Hiç bitmeyen bir varlık. Çok laftan anlamam. Hafızamda tutamam. Zorluğa gelemem. Ben özgür yaşamayı seviyorum. Kayıt altına giremem diyenler için kurtarıcı bir yol. Hemen anında. Çok kolay, çok rahat ve çok pratik bir yol. Ya aşırı kolay. Ya çok aşırı kolay. Bakın altını çiziyorum. Rahat, kolay, pratik. Rahat, kolay, pratik. Hemen anında daha somut şekilde söylüyorum. Gözlerini açıp kapatıncaya kadar. O kadar kolay ve o kadar şahane, o kadar muazzam, muhteşem bir güzellik. Ve o da yetmiyor. Bu güzellik hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Hiç bitmeyen bir nimet. Hiç bitmeyen bir varlık. Onun adı Allah'tır.